Sıkıntı yok değil mi Serhat'la?
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir kaçamak yaptık.
Serhat baktı mı bilmiyorum. Söyledim bugün de.
Bugün Ildır'dan Özdemir Kaptan'la beraber açıldık. Bir gece avı yapacağız hep beraber.
Çok derin değil abi vallahi ben de.
Yıldırım abimiz var. Uzun zamandan beri bekliyorduk kendisine gelsin diye.
15-20 metre civarı olacak abi.
Yıldırım abimiz de geldi. Alp abimiz de burada.
Abi 10 metre şu anda.
Üçümüz çok keyifli bir av yapmayı planlıyoruz. İnşallah keyifli ve güzel bir av geçer.
Abi burası akşam suyu.
Dedi.
Evet, Yıldırım abi gel dedi.
Kalamarı getirelim bakalım.
Kalamarımız geliyor. Hoppa!
Kalamar mı?
Ha.
Kalamar geldi.
Kalamar dediyse kalamar olur. Allah'ın izniyle.
Kalamar dediysek kalamar. Yıldırım abi özlemişiz seni ya. Çupraların dedesi ya.
Eyvallah. Ama küçükmüş bu ya.
Küçük kalamara.
Evet, bu tam şeylik.
Porsiyonluk.
Hem de kırmızıya gitmek için.
Bu arada kaptanımız iftar saati de yaklaşıyor. Kaptanım kolay gelsin.
Sağ ol.
Menemen herhalde.
Menemen.
Ah.
Sucuklu menemen.
Sucuklu menemen. <laughs> İftar saati.
Bekarın en güzel yemeği.
Evet. Bekar ve öğrencinin.
Öğrencinin, bekarın. Bekar diyelim, öğrenci demeyelim. Biz de yiyoruz abi.
Değil mi? Bekarın en güzel yemeği.
Evet.
Evet.
Abi sosis de var.
Alp abim de hazırlıklar devam ediyor.
Sucuk daha iyi olmaz mı içine?
Sen bilirsin.
Bence daha iyi olur.
Sosisi o zaman şey yeriz.
Evet arkadaşlar. Kaptan menemeni hazırladı.
Evet, biraz karışık oldu ama.
Evet, değişik menemen oldu.
Değişik.
Sucuklu, mucuklu, <laughs> biberli. Göstereyim size.
Abi herkes gördüğü zaman gelir bundan sonra tadına bakmak için.
Değil mi? Aynen öyle. Özdemir Kaptan'dayız arkadaşlar. Güzel menemen yemek istiyorsanız da buraya gelmeniz lazım.
Buraya gelmeniz lazım.
Gerçekten çok güzel oldu. Güzel görünüyor.
Leker yemeği.
Evet.
Abiler Allah kabul etsin iftarınızı, orucunuzu.
Allah razı olsun.
Abi şöyle vereyim.
Eyvallah. Usta altına koyacak bir şey var mı? Direkt koyabilir miyiz onu?
Dur altına.
Şöyle göstereyim. Vay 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 vay.
Altına bir nihale mi deniyor? Ne deniyor ona?
Evet.
Dur.
Dur.
Dur Nihal'e.
Ver abi.
Evet. İftar telaşımız var. Bir yandan da şöyle bakın hemen Alp abi elini çek.
Getir abi. Yavaş yavaş. Koy.
Tamam.
Hadi kaptan gel hep beraber.
Kaptan buyur.
Evet arkadaşlar şu an hep beraber iftar yapıyoruz.
Müsaadenizle.
Evet arkadaşlar kaçırdık yemek yerken ama Yıldırım abi güzel bir kalamar daha aldı. Tamam pırtlatmasın abi. Atıyor. Evet iki kalamar oldu değil mi abi?
Evet.
İyi.
Görebildin mi? Çek.
Gördüm gördüm. Bu abilik edecek öbürüne.
Tamam.
Maşallah enişteme be.
Evet.
Maşallah be.
Evet. <laughs> Yıldırım abi.
Yaş günü ya bugün götürüyor balıkları vallahi. Yaş günü ya.
Arkadaşlar bir yandan da Ertan'la canlı yayın yapıyoruz. Ertan ne diyeceksin?
Ya yaş günü ya bugün eniştemin. Döktürüyordur şimdi balıkları vallahi.
Yok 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 yok. Değil.
Döktürüyor.
Uğurlu kamışını da almış eline.
Ona gitti. Vallahi gitti.
Ha.
Abi mercan ama büyük büyük bir şey ha.
Gitti.
Gitti abi ya.
Vallahi kaçtı.
Kurtuldu.
Kaçtı kaçtı.
Enişte biz kaçırdığımız zaman ne yapıyorduk? Hemen birer parlament çekiyorduk. Yak cigaranı.
Evet. Maalesef. Ulan Ertan.
Gri eşofmanı giyseydim yakalardın onu.
Yok değil mi üstünde eşofman? O gri.
Vallahi eşofman yok, üstüm var sadece.
Ha, hep ondan oldu işte.
Enişte nice yaşlara ya bu arada.
Evet.
Eyvallah Ertan'cığım. Sağ olasın.
Arkadaşlar bu arada Yıldırım abimizin bugün doğum günü. Nice yıllar olsun Yıldırım abi.
Eyvallah abicim. Teşekkür ederim.
Ertan abi.
Efendim abi.
Bak bak abi. Ne diyeceksin?
Abi balığa gelemedik bugün. Yarın nöbet var ama bu nöbetten sonra inşallah hemen.
Seni merak ediyorlar bak.
Arkadaşlar herkes özledik ya. Baturan'ı Maturan'ı herkesi ya.
Özledin değil mi abi?
Vallahi bile. Sizi özledim çok bile.
İnşallah.
Keşke orada olsun içinde.
Keşke en kısa zamanda inşallah yine çıkarız balığa.
İnşallah inşallah abi ya. Şu olaylarda biraz daha şey olsana. Şansa nöbet denk geldi işte.
Ha, nöbete gideceksin.
Yoksa Yıldırım eniştenin de yaş günüydü. Bir tane Reyhan'dan pasta alırdık. Teknede pasta keserdik.
Vallahi <laughs> güzel olurdu ya.
Gene keseriz birader. Sen millete hizmet ediyorsun. Allah razı olsun.
Güzel mi?
Güzel güzel abi ya. Güzel var. İşte mercan geliyor, kalamar geliyor.
Abi bir şey yoksa söyle bana, biliyorsun. Marşa basıyorum, Yunan adasına kaçıyoruz.
Aynen öyle. Peki ben sana bir soru soracağım abi. Balık tutmaya giderken yapılması gereken ilk şart neydi?
Abi bir kere ben kendi adıma söyleyeyim. Gri eşofmanı artık giymiyorum. İkincisi gusül alıyorum.
Evet.
Hani gusül abdesti almadan sahip çıkmıyorum abi.
Evet.
Çünkü yani abdesti kesiyoruz ama ekstra bir gusül almıştım bir kere gittiğimde. Tövbe yarabbim Allah şey yapmasın. Erdal abimin teknede bir kova mercan yakaladım o gün. Ekstra ama gusül aldım tekrardan.
Ekstra. Abi 3 ağza 3 burna mıydı?
Abi her tabii sistemine uygun. Allah'ın nasıl bir şey yaptıysa, indirirse yazdıysa ona göre iyi yapıyoruz.
<laughs> İyi abicim benim. Bir arayalım dedik seni de.
Çok mutlu oldum aradığınızda. Sizler de orada ne güzel eğleniyorsunuz. Valla şu kamış yerim varın takır tukur vurmasını özledim ya. Ama basarım marşa kaçarız Yunan'a birader söyleyeyim.
Vallahi abi Yunan'a kaçarız, sıkıntı yok. <laughs>
Şu bir video yap valla, sen heyecanla bekliyorum videonu.
İnşallah inşallah abi. Bu
Teşekkür ederim kardeşim. Aradınız sağ olasın.
balık tıkır tıkır vurunca var ya kalbimiz nasıl atıyor biliyor musun?
Ha işte öyle abi ya.
Öyle.
Son videoda koronayı kötüledik işte bak. Yasak geldi anasını satayım.
Doğru. Aynen öyle.
O da bitiyor, o da bitiyor.
Bu 27'sindeki yasakla ilgili ne söylüyor? Ne demek istersin? Var mıdır bunun aslı astarı?
Sen daha iyi araştırmacısın bu konularda birader, işte yapmışsın yapacağını.
Vallahi
Şey diyorlar yani, doğru bir imza altında yok kağıdın yani, herhangi bir açıklaması falan yok artık.
abi
Bu Salı 19 Mayıs'tan sonraki yasaktan sonra netleşir herhalde.
ben onu iyice araştırdım. O belge sadece bir tane sayfadan oluşmuyor. 27 sayfa ve sadece tavsiye ve öneri niteliğinde. Islak imzası yok altında. İnşallah tabii doğrudur. 27'sinde yasak kalkar.
İnşallah. Hem esnaf arkadaşlarımıza, kaptanlarımıza, hem bu hobiden zevk alan arkadaşlarımıza yani büyük bir nimet olur serbestleşirse.
Bütün herkes İnşallah.
Ama tabii gene mesafemizi koruyacağız yani.
İnşallah.
Hastanede çalışıyoruz, biliyoruz neyin ne olduğunu.
Tabii.
Artık sağlık koşulları, kuralları nasıl hükmediyorsa ona göre tedbirimizi alıp da yasaklar kalktığı zaman yapacağız.
İşte buna istinaden de ben Tarım ve Orman Bakanlığı'nda da mail attım bu su ürünleriyle ilgili. Mail dönüşü bekliyorum. İnşallah bizim dediğimiz gibidir.
İnşallah, inşallah.
Yani 27'sinde kalkar. Ama kalkacak gibi görünmüyor.
İnşallah, inşallah birader. Yıldırım abi kaçırdı vallahi kocaman bir tane ya.
Vallahi büyük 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 balık kaçırdı Yıldırım abi ya. Vallahi büyüktü ve buraya kadar geldi, buradan kaçtı.
Ya şimdi bana mal eder.
Kısmet birader.
Yayında bir de bana bağlandın ya, bana mal etmesin de. <laughs>
Yıldırım ikinciyi kaçırıyor.
Benim bu ikinci kaçar ama yani.
Yakalarsın işte sabaha kadar rastgele.
Yakalarak yakalarak Allah'ın izniyle hiç kafana takma. Eyvallah.
Tabii canım. Özgürüm. Hadi yavrular size görüşürüz tekrardan. Sağ ol kardeşim aradın.
Abicim görüşürüz.
Herkese selamlar.
Bu takip eden hobidaşlarımıza bir şey söyleyecek misin?
Abi bizi takip etmeye devam etsinler ya. Onları da seviyoruz. Onlar da bizi seviyor.
Evet.
İnşallah onlarla hep beraber bir büyük bir teknede bir av yapacağız bir zaman gelecek. Şu yasaklar bitsin.
İnşallah. İnşallah, inşallah abi.
Adaya Erdal'a kaçarız hep beraber gümbür gümbür.
İnşallah, inşallah abicim benim.
Hadi sen de istirahat et.
Herkese selamlar, iyi akşamlar.
Yarın nöbetim var.
Tamam kardeşim, sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Sağlık sektöründe tüm millete hizmet ediyorsunuz.
Amin cümlemize görüşürüz, sağ olasın.
Hepimiz minnettarız size.
Sağ ol kardeşim, sizlere de Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi abicim benim.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı akşamlar olsun.
İyi akşamlar biraderim.
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Ertan'la da bağlantımızı yaptık. Onun nöbeti vardı, gelemedi. Yarın nöbetçi kendisi. Biliyorsunuz hastanede görevli, sağlık sektöründe. Hepimize hizmet ediyorlar. Tüm millete hizmet ediyorlar. Allah muvaffak etsin bizi. İnşallah bu virüs belası da bir an önce biter. Herkes hobilerine tekrardan kavuşur, sağlığına kavuşur, normal düzenine kavuşur. İnşallah güzel günler bizleri bekler.
Oğlum bak alamayız.
Kalamada zaten.
Evet. Alp abi aldı bir tane de.
Bırak bırak asılsın o.
Asılıyor zaten.
Hadi bakalım.
Oğlum bu öbüründen daha büyük ha.
Evet.
Ha, koptu.
Yapma.
Boşa çıktı.
Koptu oğlum.
Ben biliyordum geliyorum diyecektim, yemin ediyorum sana.
Abi koptu.
Abi ele alacaktık onu, ele.
Ahtapot muydu acaba?
Yok abi ya.
Ahtapot değil de oynatıyordu.
Balıktı ya.
Balık.
Ah abi ya.
Evet. Arkadaşlar çok büyük bir balıktı.
Çok sağlamdı ya.
Yapma bunu, zorlama diye
Bak.
Koparmış,
bağıracaktım birader.
Bak.
koparmış.
Koparmış abi.
Kopartmasına izin vermeyecektik birader.
Koparmış.
Abi kopmamış, çözülmüş.
Kalama ver diyorum sana.
Çözülmüş mü?
Çözülmüş ya.
Kurşundan.
Evet, Alp abi yapıştırdı bir tane.
Isparoz o.
Evet. Büyüksün Yıldırım abi.
Aşağıdayken bildi.
Aşağıdayken vuruşundan bildik.
Aynen.
Çupraların dedesi. Ne yaptık? Geri iade ettik balığı. Yıldırım abi ne diyeceksin bu konu hakkında?
Ne diyeyim abim? Nasip.
Her şey nasip.
Aynen öyle. Ama alacağız şimdi büyük balığı. Rahat ol.
Hadi inşallah. Alp abi, senin inancın nasıl?
Abi çok inançlıyım.
Sen kaçırdın bir tane.
Vallahi halen aklım onda zaten.
Bir tane de Yıldırım abi sen buradan kaçırdın değil mi? Bir tane de Yıldırım abi kaçırdı ama o aşağıda kaçanların hepsini alacağız inşallah. Sabaha kadar yolumuz var.
İlk demirlediğimiz yerde de kaçırdı.
Nerede?
Yıldırım abi ilk demirlediğimiz yerde de kaçırdı.
Aynen, orada da kaçırdı kaptan. Orada da kaçtı. Büyük kaçtı orada bir tane.
Evet.
Hayırlısı bakalım. Sabaha kadar buradayız. Ve Yıldırım abi yapıştırdı.
Oğlum bunları koyma lan videoya.
<laughs> Hayır.
Vallahi. Büyük, büyük balık yeter.
Hayır. Abi attığın geldi. <laughs> Arkadaşım seni biz geri gönderdik. Sen niye geliyorsun?
Benim abi yabancı değilim diyor.
Abi dur sorguya alalım. Bak aşağıda ne var? Söyle bize.
Konuş ulan.
Konuş.
Ninenden dedeni gönder.
Adam fareyi ellerinden bağlamış da dolarları yiyince. <laughs> Ben de bunu bağlayacağım şimdi ellerinden.
Evet. Yıldırım abi bir daha yapıştırdı.
Yıldırım abi at çek yap.
At çek yapıyor. Az önceki balıktan istihbaratı aldık. Oh.
Eşek ısparozu dolu aşağıda ya.
Ama güzel bir eşek ısparası. <laughs> Eşşoğlu eşek bu. <laughs>
Evet. Neredeyse kabalitaki olmuş ha.
Bu güzel abi. Dur şöyle geleyim ben de. Bu bayağı güzel bir balık abi.
Abi bunun peşinden Karagöz gelir.
Yok karagöz abi o ya.
Karagöz bu, karagöz.
Karagöz, karagöz o.
Karagöz mü?
Karagöz o.
Evet karagöz. Karagöz.
Karagöz gelmesi lazım.
Karagöz. Geldi karagöz. Hadi bakalım Alp abi
Karagözlü çingene.
Karagöz gibi geliyordu çünkü.
nasıl gidiyor? Tıkırtı var mı Alp abi? Vuruş var mı?
Kırtı kırtı var.
Hadi bakalım abi. Sabaha kadar buradayız.
Karides'e mi geldi?
Evet. Yıldırım abi yapıştırdı.
Çupra diyor.
Çupra dedi. Bakalım. Ve dediğini aldı abi. Evet abi dediğini de aldı. Maşallah.
Bu ne ya? Kerata bak.
Karides'e mi geldi o?
Ha, karidese geldi.
Çupra mı?
Karagöz.
Karagöz.
Yok, karagöz, karagöz de.
Karagöz, karagöz.
Karagöz ama iyi, iyi karagöz.
Karagöz de
Sivri burun. Güzel bir karagöz.
çupra gibi karides. Karagöz.
Çupra gibi vuruyor çünkü.
Ay maşallah resmen tabak bu abi.
Evet.
Yıldırım abicim tebrik ederim.
Eyvallah abiciğim.
Yıldırım abi.
Çuprayı da buluyoruz.
Madem dedik onu bulacağız şimdi.
Evet.
Evet. Sıra şimdi çuprada. Hadi abicim rast gelsin.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Evet arkadaşlar bugün Yıldırım abimizin aynı zamanda da doğum günü. Kopuyoruz şimdi.
Kopalım.
Eller havaya.
Eyvallah abiciğim.
Abi nice yaşlar olsun.
Teşekkür ederim Özgürcüğüm, sağ olasın. Allah razı olsun. Hep birlikte inşallah. Sağlıkla.
Abi havai fişeğimiz yok. Ne yapalım Yıldırım abi?
Evet, havai fişek atamıyoruz.
Olsaydı yapardık.
Daha ne olsun abi?
Sahil güvenlik yakalar, <laughs> havai fişek atamıyoruz.
Sevdiğim arkadaşlarım yanımda. Balıktayız. Balık da çıkıyor yavaş yavaş.
Süpersin abi, süpersin. Nice yaşlar olsun.
Kalamar olması lazım.
Yıldırım abi yapıştırdı yine.
Ulan bu ne?
Yılan balığı.
Yılan balığı geldi.
Allah.
Resmen bağırıyor.
Ben senin.
Eline daldırma abi.
Diyor
Biliyorum. <laughs>
ki şimdi tercümesini ediyoruz. <laughs> Bu
Gırtlağından geçmiş abi.
Evet.
attığın diyor lokma diyor boğazımdan geçmeden diyor beni yakaladın diyor Yıldırım abi.
Harbi gırtlağından geçmiş ha.
Yılan balığı.
Pense gibi bir şey var mı kaptan? Al. Hah. Lan nasıl girmiş ya?
Elini kolla abi, elini kolla.
Ya kolluyorum abi de.
Sokmaz değil mi?
Yok, ısırır sadece.
<laughs> Sokmaz değil mi? Dur, dur. Vallahi pırpır dönüyor.
Şeyden atalım abi. Dur bir saniye. Tuttun mu?
Haydi güle güle.
Hayat abi sever bunu.
Ulan ufak o ama.
Sever sever.
Abi o çok şeymiş ha.
Ufak.
Yok, o kadar da ufak değil abi ya.
Diğer yılanlar gibi bunu da başını ezmek gerekiyor mu acaba? <laughs>
Olabilir.
Yıldırım abi bugün potpourri yapıyorsun, karışık.
Evet.
Evet, ortaya karışık.
Bir mercan getiremedik.
Bir mercan gelmedi ama geri kalan hepsinden yakaladın abi.
Aynen.
Karagöz art.
Hadi hayırlısı bakalım abi.
Mercan da gelecek abi.
Evet, bu arada saatlerimiz 1.30'u gösteriyor. 1.20 geçiyor. Şöyle saatte göstereyim ben size.
Yıldırım abinin ağır ağır uykusu geldi.
Saatlerimiz 1.20 geçiyor. Hafiften de uyku çöküyor ama bu balık özlemi, balık hasreti uykudan daha ağır geliyor. Sabaha kadar buradayız. Evet arkadaşlar, bu balık tekneye kendisi atladı. Kimse de tutmadı bunu. Zaten görüldüğü üzere burada kimse yok. Hepimiz oradayız.
Abi bak burada şeyler geliyor yine, kabarcıklar çıkıyor.
Şaka gibi ya.
Evet, denizde enteresan olaylar var.
Baksana.
Bak bak bak. İyi de bunun lambası olması lazım. Lamba da görünmüyor.
Ama bu kadar hızlı nedir ki bu ya?
Bu bir dalgıçsa ışığı yok, lambası yok. Ne yapıyor burada?
Nasıl abi?
Bak balık atladı.
Abi şuna baksana.
Kendi atladı.
Aa, şey sardalya.
Kendi atladı biz.
Baksana şurada dalgıç mı bunlar?
Bakayım abi.
Bak abi o tarafta.
O tarafa gittiler.
Bir saniye abi. Bir geçeyim bakayım.
Abi ışığı yok bunun.
Ne oluyor abi?
Bak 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 burada.
Aha.
Işık var mı?
Yok.
E karanlıkta ne yapıyor bu adam?
Orada orada bak. Şurada. Patlıcan topluyorlar.
Evet, enteresan ya.
Işık.
Bu kendisi atladı ya.
Daha şurada.
Demek nasibimiz varmış. Enteresan, kendi atladı balık.
Hı hı.
Onlardan kaçarken atladı herhalde.
Arkadaşlar şu an saat 2. Yani az önce bir 10-15 dakika önce başımızdan bir olay geçti. Zaten bunun görüntülerini de çektik. Avlanıyoruz burada, balık tutuyoruz. Birden deniz kabarmaya başladı. Köpürmeye başladı. Ne oluyor, ne oluyor diye biz ayağa kalktık, baktık. Resmen köpükler çıkıyor. Zannettik ki yani gaz çıkıyor denizin dibinden. Ne yapalım ne edelim diye düşünürken yine görüntüler de var. Arka tarafa bir tane istavrit atladı. Hiç biz o tarafta balık tutmuyoruz. Direkt istavrit atladı. Alp abi de aynı o dakikada oltası zeminde takıldı. Biz de şey zannediyoruz, ahtapot var, ahtapota takıldı. Sonra kaptana seslendik. Kaptanımız geldi. Kaptanımız dedi ki dalgıçtır o dedi. <laughs>
Ya, yalnız olta inip inip kalkıyor.
Olta da yani şöyle oluyor, şöyle kalkıyor. <laughs> Böyle böyle kalkıyor. Şimdi dalgıç deyince biz ahtapot zannediyorduk. Şimdi Alp abi iğneyi kurtarmaya çalışıp çektikçe köpükler <laughs> yukarı çıkmaya başlıyor. Yani herhalde Alp abi dalgıç yakaladı. İğne de battı. İğneyi çıkartmak için yukarı çektikçe de <laughs> dalgıç herhalde bağırırken <laughs> köpükler çıkmaya başladı. Ya başımızdan böyle ilginç bir olay geçti. Az ileride çıktı, hatta seslendik bize, abi tamam gittin geçtin de bizim iğnemizi geri getir diye. Onu da vermedi. Valla gece gece böyle bir olay yaşadık. Kaptanım sen ne diyorsun buna, bu olaya?
Valla ben ne diyeyim?
Alp abi dalgıcı yakaladı. Yarın dalgıçtan iğneleri geri alacağız.
<laughs>
Tabii limanda bizi beklemiyorsa.
Azimliyiz.
Tabii şu anda şeydedir muhtemelen ya. Zaten nereye doğru çıktı kaptanım dalgıç?
Dalgıç adada.
Hadi acil servise <laughs> doğru gidiyor şu anda.
Sesleri geliyor.
Dalgıcı yakaladık arkadaşlar yani. Bugünün en büyük balığını yakaladık. <laughs> Garibim bir şey de yapamıyor. Suyun altında bağıramıyor da. Yani Alp abi çektikçe köpükler yukarı çıkmaya başlıyor.
O takıldı, hava kabarcığı koyuverdi. Hava koyuveriyor.
Hava yukarı atıyor değil mi?
Hava yukarı. Yani çekme <laughs> demek istiyor ama.
Canı çek <laughs> yani çektikçe hava köpükler çıkıyor. Dalgıç bari çekmedi ya. Böyle bir şey yaşadık. Çok ilginçti. Bunun görüntüleri var zaten. Bunları şey yaparım. Videoya da koyarım. Bunu da izlersiniz. Böyle bir şey geçti başımızdan. Ama aşağıda da ahtapot var. Yani 3-4 defa takıldı.
Ahtapot var.
Komple takımı kopardı. Alamadık. İşte sabaha kadar inşallah bunu da alırsak yarın videoda onları da izlersiniz. Evet arkadaşlar, saat 3'e 20 var. Bir tabak daha geldi.
Karagöz.
Karagöz geldi.
Evet.
Tabak. İri bir karagöz.
Evet.
Yıldırım abi bugün çok nasiplisin.
Maşallah.
Deniz bile senin yeni yaşını kutluyor abi.
Evet.
Eyvallah.
Doğum günü olduğu için deniz veriyor.
Aynen.
Evet. Bugün Yıldırım abi akıyor, yağıyor. Maşallah subhanallah.
Hop ıslanmadan inşallah.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Ah, yılan balığı atladı denize.
Hop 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 hop.
Evet. Yılanın başını küçükken ezeceksin. Bunu görünce aklıma gelen bir atasözü.
Burada dursun da bari suyun içinde ölmüyor çünkü o.
Evet.
Dışarıda da olabilir o.
Evet arkadaşlar. Saat 3'e 20 var. Evet arkadaşlar, bir balık avının daha sonuna geldik. Zevkli, güzel bir av geçirdik. Bol bol makaramız oldu. <laughs> Gırgır şamatamız oldu. Video içinde zaten göreceksiniz bunları. Görmüşsünüzdür de. Bir dahaki videoda tekrar sizlerle beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.